Yıldız Çağrı Merkezi tersine göç hikayelerini sunar.
Mesut merhaba.
Merhaba Şafak.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok ilginç. Bu benim Türkiye'de çektiğim ilk video. Yani evet, sen benim için özelsin bu anlamda.
İlk ben mi oldum? Teşekkür ederim.
Şimdi bu tersine göç videoları. Ben genelde Türkiye'den Almanya'ya giden insanların hikayelerini çekiyorum.
Evet.
Şimdi başka bir perspektiften bakıyoruz. Neden insanlar Almanya'dan Türkiye'ye geliyor? Bu hikayenin altında neler var? İşte sen ve senin gibi gelen insanlarla bir araya geldik. Sizin iş yerinden insanlarla bir araya geldik.
Evet.
Ve insanlara bu hikayeyi, bu hikayenin birazcık altyapısını, kökenini, ruhunu anlatacağız. O yüzden çok teşekkür ederim hikayeni bize açacağın için. Önce seni tanımak için nasıl bir evde doğdun büyüdün, nerede doğdun büyüdün, memleketin nere, işte nasıl bir evdi, biraz onu anlatır mısın?
Ben bin dokuz yüz yetmiş sekizde Köln şehrinde doğdum. Biz üç kardeşiz. Abim var, ablam var. En küçükleri benim. Babam annem Almanya'da yaşıyordu. Ben altı yaşına kadar Almanya'da yaşadım. Abim Türkiye'de yaşıyordu. Okuyordu yani. Türkiye'de okuyordu. Düzenini bozmak istemedi. Polis koleji, akademisi. Ondan sonra teşkilatta görev yaptı. Ben Almanya'da yaşamayı tercih ettim. Yani altı yaşına kadar oradaydım. altı yaşından sonra ilkokulu Türkiye'de okudum. Babam kesin dönüş yapmak istedi. Fakat olmadı. İlkokulu bitirdikten sonra aslında biz izine gittik Almanya'ya. Okul tatilleri üç ay olduğu için üç ay Almanya'da kalıp gelecektik. Ben orayı çok sevdim. Daha önceden de kalmışlığım olduğu için Almanya'da kalmayı tercih ettim.
Doğru mu anladım? altı yaşına kadar Almanya'daydın, sonra buraya geldin, sonra geri döndün.
Evet. Aslında biz Türkiye'de devam edecektik. Yani Türkiye'de babam kesin dönüş yapmak istiyordu. Kısa süreliğine git-, gitmişti. beş altı yıl kalıp geri dönecekti. Gelmeyince biz ailecek geri döndük. Sadece abim Türkiye'de kaldı.
Hı.
Ablam, annem, ben ve babam beraber yaşamaya başladık.
Kaç senesiydi o?
seksen dokuz yılında ben o zaman on bir yaşlarında falandım.
Anladım. Sonra buraya temelli dönüş kararı ne zaman aldın ve o ne zamandı?
Ben aslında iki bin sekizde kesin dönüş yapmak istedim, denedim de. O zamanlar tabii çok gencim. Yani buraya ayak uyduramadım. Zor geldi bana. otuz yaşlarında falandım. iki bin sekizde beri sürekli Türkiye'ye gelme hayali içindeydim. Şartlar benim için böyle daha iyiydi. Hani Türkiye'de yaşamak daha iyiydi. Almanya'nın yaşam kalitesi biraz düştü. Bana göre düştü. Yani monoton işe gidip geliyoruz. Sürekli çalışma. Sosyal hayat buradaki gibi değil.
Okudun mu Almanya'da Mesut?
Benim her zaman evet.
Ne okudun?
Ben meslek yaptım.
Ne yaptın?
Kaufmann im Einzelhandel. Aldi'de yaptım. Aldi diye marketler var.
Tabii.
Market zinciri. Orada mesleğimi bitirdim ben.
Yani Almanca senin ana dilin yani.
Hatta evet, yani Almancayı ana dilim gibi biliyorum. Hatta Türkçeden daha iyi biliyorum. Mesleğimi bitirdikten sonra bir sene devam ettim. Stellvertretender Filialleiter olarak çalıştım. Ama babamın bir sözü vardı bana. Oğlum dedi mesleğini bitir. Ben dedi sana dükkan açacağım. Her zaman dükkan açma hayali içindeydim. Arkadaş ortamım hep böyle kendi işini yapıyordu. Mesleğimi bitirdim. Cep telefonu sektörü o zamanlar çok yaygındı. Cep telefonu sektörüne girdim. İki sene devam ettim. Çok yaygın olduğu için de fazla yani istediğimi, hayal ettiğimi elde edemedim.
Almanya'da mı dükkan açtın?
Evet, Almanya'da.
Okay, Köln'de.
Köln'de aynen. Ondan sonra da gastronomiye niyetlendim. Cep telefonu dükkanında yanında bir pizzeria vardı. Orada sürekli pizza yiyip içiyorduk. Çok da işlekti yani. Çok güzeldi, çok hoşuma gidiyordu. Sahibiyle sohbet ederken ben burayı satacağım dedi. Ben hemen babama koştum. Dedim baba böyle böyle dükkan var, alabilir miyiz falan. Olur dedi, bir bakayım dedi. Sağ olsun onun desteğiyle yedi sene işlettim ben orayı. Gastronomide tecrübem yoktu. Çok başarılı olamadım yani. Umduğumu bulamadım açıkçası. Ondan sonra ara verdim. iki bin yediden iki bin dokuza kadar ara verdim. Sonra Meksikan kokteyl barı vardı gözümde. Yani sürekli gittiğim bir yer. Orayı aldım. Orayı işlettim. Yani biraz tecrübe edinmiş oldum. Orada iyi başarılıydım. İşlek bir duruma gelmişti. Çok fazla işlemiyordu. O sebepten dolayı aldım ve dükkanın cirosunu yükselttim. Sonra sattım. Gece hayatı çok yani çok geç saatlere kadar çalışıyorduk.
Yordu.
üçe dörde kadar çalışıyorduk. Öğleden sonra açıyordum. Yoruldum artık yani. Çok yapmak istemedim. Oradan çıktım. Schwimmbad Gastronomi, hani yüzme havuzlarının içinde büfeler var. O şekilde Schwimmbad Gastronomi'ye girdim. Bayağı bir yaptım. altı yedi sene yaptım o işi de. Son buraya gelmeden önce de Bonn'da Bornheim Schwimmbad Gastronomi'yi bırakıp geldim.
Yani işin vardı, para kazanıyordun.
Yani para kazanıyordum. Kendi yağımızda kavruluyorduk. Yani Almanya'da yok, bekarım.
Evli misin? Bekarsın.
Bekarım. Yani hiç düşünmedim.
Bekar olunca bazı kararlar çok daha kolay veriliyor değil mi?
Tabii kendimi bir yere bağlamak zorunda değildim. Bir zorunluluğum da yoktu. Annem babam da Türkiye'de yaşamaya karar verdiler. Zaten ikisi de emekli. Biraz da onlarla fazla vakit geçirmek istedim.
Peki Mesut, Türkiye'ye gelmeye hangi noktada karar verdin? Yani o bir zirve nokta vardır ya.
Çok sıkılmıştım. Yani Almanya'dan çok sıkılmıştım. Yani sürekli aynı şeyleri yaşamaktan sürekli, hani çok güzel bir ülke. Sistemi çok güzel. Her şeyi çok güzel. Yani işleyen bir sistem var. Ona ayak uydurmak zorundasınız. Kuralları var. Kurallarına uyuyorsunuz. Hayatınıza devam ediyorsunuz. Ama benim için böyle biraz sıkıcı geldi yani. Denizi seviyorum ben. Sıcak havayı seviyorum. Bunlar mevcut olmayan şeyler Köln'de veya Almanya'da. Yılın otuz otuz günü belki sıcak olur. Çok sıcak olur. Güneşi öyle görüyoruz. Zaten benim yaptığım iş de hep sezonluk olduğu için o sıcak havada da çalışmak zorunda kalıyordum. <laughs> Hayattan fazla tad alamıyordum.
Alman vatandaşı mısın?
Yok, Türk vatandaşı.
Ama süresiz oturumun var orada.
Gerek duymadım. Süresiz oturum var orada doğduğum için.
Yani sen istediğin zaman oraya dönebilirsin değil mi?
Evet, istediğim zaman dönebilirim.
Peki özel olmazsa, Hı.
Zaten bu rahatlık var bende.
Tabii o da var. Bir de özel olmazsa bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Yani tamam, burada çalışmak zorunda mısın? Yani şöyle mesela ne bileyim bazen duyuyorum işte evi oluyor, kira geliri oluyor falan. O durumun nasıl ekonomik olarak?
Ya ekonomik olarak tabii hazıra daha dayanmaz. Birkaç yatırımımız var Türkiye'de. Ev aldık, evimiz falan var ama Konya'da, İstanbul'da değil.
Mesela sen şu an burada, ha memlekette.
Memlekette. Ben de Ko- burada kirada oturuyorum.
Burada kirada oturuyorsun. Ne kadar kiran?
bin yedi yüz elli lira.
İyi.
Yani şu an şu anki şartlara göre ben bir sene önce falan tuttum evi.
Hı.
Bir sene önce bu fiyatlar, yani fiyatlar normaldi bu şekilde. Şimdi tabii uçuk biraz. Yani şu anda tutmaya kalksam üç bin liradan aşağı tutamam aynı evi.
Hı hı. Almanya'nın en çok nesini özlüyorsun Mesut?
Sistemini özlüyorum.
Özlüyor musun?
Gerçekten sistemini, arkadaşlarımı çok özlüyorum. Yani orada büyüdüm. kırk senem orada geçti. Hemen hemen yani otuz sekiz senem orada geçti. Tabii kendi çevrem var, arkadaşlarım var, kardeş gibi sevdiğim arkadaşlarım var, sevdiğim insanlar var. Onları çok özlüyorum ama Almanya'nın kendisi olarak yani sistemini çok özlüyorum. Hani bir işinizi halletmek istiyorsunuz.
Peki
Bir kural vardır. Gidersiniz, bir yere gidersiniz. Orada işiniz hallolur. Buraya geldiğimde yani bu konuda çok zorluk çektim. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Hani babalarımız otuz yıl önce Almanya'ya gitti, nasıl böyle bir cahillik yaşadıysa, hani bir Yabancılık yaşadıysa ben otuz yıl sonra burada Türkiye'de o yabancılığı yaşadım.
Öyle mi hissettin?
Öyle hissettim. İlk başta
Peki sen buranın en çok nesini seviyorsun?
ben zaten Türkiye'yi genel anlamda çok seviyorum da. Denizi çok seviyorum. Yani altı ay sıcak geçiyor burada. Sosyal hayat var. Mesela biz iş yerinde cuma günleri erken çıkıyoruz. Saat birde çıkıyoruz. Benim cuma...
Ama sizin iş yeri de zaten Berlin kökenli değil mi? Yani Alman iş yeri gibi.
Evet. Evet, Alman iş yeri. Berlin'e bağlıyız zaten.
Herkes öyle mi? Türkler öyle mi?
Yok.
Değil yani.
Hepsi, herkes öyle değil. Ama ben işimden çok memnunum.
İnsanlar çok çalışıyor. Tabii.
Buraya geldiğimde belki bu iş yerini bulmamış olsaydım, yani belki ayak uyduramayacaktım.
Hı.
Belki sevmeyecektim. Yaşam tarzını sevmeyecektim. Ama iş saatlerimiz, gelirimiz, her şeyimiz benim düşüncem çerçevesinde olduğu için kalmayı tercih ettim. Yani.
Mesut, anladığım kadarıyla sen böyle milliyetçi muhafazakar bir aileden geliyorsun değil mi? İşte abin polis, Konyalısınız falan. Hani bir vatan sevgisi değil mi?
Evet.
Hep böyle bir baskın var.
Bir özlem vardı zaten.
Yani onu görebiliyorum, hissedebiliyorum.
Evet.
Yani kendini burada iyi hissediyorsun sen. Buranın yerli insanısın yani.
Evet. Evet.
Peki seni hiç hayal kırıklığına uğratan bir şey oldu mu? Bu düşüncelerin hiç böyle değilmiş, dünya daha farklıymış, Almanya benim vatanımmış falan dediğin anlar oluyor mu?
Türk Yani tabii alışamadığım halen bazı durumlar var yani. İstanbul gibi yerde yaşamak, trafiğine alışamıyorum bir türlü. Yoğunluğuna alışamıyorum. Çok hızlı bir.
İnsanların mantalitesi sana nasıl geliyor?
Biraz yabancı geliyor. Yani biz mesela genelde iş yerindeki arkadaşlarla daha çok diyalog içindeyiz.
Hmm.
E, hafta sonları buluşuruz. Arkadaşlığımız derindir. Sanki yıllara, yıllar öncesi tanışmışlığımız var gibi.
Çünkü onlar da senin gibi Avrupa kökenli, o yüzden.
Evet, evet. Yani oradaki kültürden oldukları için, Almanya'da yaşayan Türklerin kültüründen olduğu için anlaşmamız daha kolay oluyor. Mesela ben buraya geldiğimde ilk etapta askere gittim. Askerlik yaptım. Her zaman bir üniforma giyme hevesim vardı.
Evet, o çok ilginç. Anlat istersen.
Evet.
Neden altı ay gittin? İsteseydin bedelli de yapabilirdin, dövizli de yapabilirdin.
İsteseydim bedelli yapabilirdim. Evet, ben buraya geldiğimde biraz açıkçası şimdi kırk yıl sonra geldiğiniz zaman bir çevreniz yok, arkadaşınız yok. Şu düşüncedeydim. Oraya gidersem bir arkadaşlarla tanışmış olurum. Yani bir insanlarla tanışmış olurum. Türkiye'ye daha çok ayak uydururum. Türkçem bu kadar düzgün değildi ben geldiğimde. Zorluk çekiyordum. Ve dediğim gibi daha önceden polis olmak istiyordum abim gibi. Bir türlü o hevesim gerçekleşmedi. Almanya'da <laughs> yaşadığım için üniforma giymek istedim. altı ay karar verdim. Gideceğim dedim. Aslında yani çok zor geldi.
Pişman oldun mu? Gerek yokmuş.
Gerek yokmuş.
Gerek yok.
Gerçekten gerek yokmuş.
Bir de yani kırk yaşında.
Yani kırk yaşında kolaylık sağlamış olsalar bile e, tabii yardımcı oldular.
Ha, sana yardımcı oldular tabii.
Yaşıma dayanarak yani eğitimlerde fazla yer almadım ama bir yirmi beş kilo verdim yani altı ay içinde.
Hmm. yirmi beş kilo verdin.
<laughs> yirmi beş kilo verdim, evet.
Ben de mi gitsem ya? Tabii.
Kilo vermek için <laughs> muazzam bir yer.
Ama tavsiye edilecek bir şey değil, değil mi?
Ama çok arkadaşlar, iyi tarafı da var tabii. Arkadaşlarım var. Şu anda Türkiye'nin hangi şehrine gidersem gideyim yüzde seksen mutlaka bir şehirden tanıdığım vardır yani.
Peki Mesut, iki şey merak ediyorum. Seni dinledikçe onlar geldi aklıma. Bir, geçim sıkıntısı yaşıyor musun burada?
Yok, yaşamıyorum.
Almanya'daki standartlarının aynısını devam ettirebiliyor musun?
Aynısını devam ettirebiliyorum. Tabii oranın standartı daha farklı. Yani şimdi insan yaşlandıkça heves ettiği şeyler de değişiyor. Almanya'da yaşadığım sürede gençlik yıllarımda diyeyim, otuzlu yıllarında daha çok eğlenmeyi severdim. Eğlencelere giderdim. Ama burada farklı bakıyorum. Burada tarihi eserlerimizi geziyorum. Hafta sonları çıkıyorum. İstanbul'da o kadar çok görülmeye değer yerler var ki hani İstanbulluya sorsanız her yere gitmemiştir. Her hafta sonu bir yere gitmeye çalışıyorum. Zamanımı öyle harcıyorum. İnsan kendi ülkesini, kendi vatanını tanıması güzel.
Yani kırk yıl sonra tanımak daha bir farklı oluyor. Burada büyüyüp yaşamak daha bir farklı. Sonradan görüp tatmak daha bir farklı.
Ekonomik olarak bir sıkıntın yok yani.
Almanya'yı ekonomide sıkıntım yok.
Yok.
Biz Almanca bildiğimiz için burada çağrı merkezleri iyi para veriyor.
İyi para mı?
Bizim şirketimiz aynı şekilde. Biz şirkette zaten aile gibiyiz.
Bir de sizin şirket buradaki en dürüst call center'lardan değil mi?
Yani evet, evet. Çağrı merkezi denince akla farklı şeyler geliyor. Şöyle bir anımı anlatayım. Taksiye bindim. Trafikte olunca biraz muhabbet ediliyor. Nereden geliyorsun? İşte buralı değilsin. Bir de arkadaşım vardı. Almanca konuşuyorduk. Dedim ben İstanbul'da yaşıyorum dedim. Hani bir de kandırılmayalım durduk yere. <laughs> İstanbul'da yaşıyorum dedim. Nerede çalışıyorsun dedi. Çağrı merkezinde. Adam bana şey dedi ya resmen. Dedi sen de mi dolandırıcısın dedi.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Yok dedim, biz çağrı merkezleri böyle bir imajı var ama bizim şirketimiz öyle değil.
Öyle bir imaj var.
Bizim şirketimizde biz L E D ürünleri satıyoruz. L E D lambaları satıyoruz. Yani karşıdan tabii karşıdaki alan alacağını biliyor.
Bir de lamba da sizin ürünleriniz.
Aldığı ürünü biliyor. Zaten bir de kalitesini biliyor. Hatta sattığımız kişilere tekrar bir satış yapılıyor yani.
Yok, onu söyleyelim yani şirketin bir marketing departmanı gibi.
Ve evet. Evet aslında e, tabii.
Çok özür dilerim, ışığı biraz açmam lazım ama devam edebilirsin. Bir saniye.
Aslında bir çağrı merkezinden ziyade pazarlama şirketi.
Hı hı.
Biz pazarlamacılık yapıyoruz.
Evet.
Yani ürünümüzü tanıtıyoruz. Karşı tarafa satıyoruz, gönderiyoruz. Memnun kalan zaten genelde memnun kalıyorlar. Sürekli satış oluyor. Primlerimiz yüksek. Maaşlarımız çok uygun. Türkiye şartlarına göre çok uygun. Rakam olarak söylemesem de Türkiye'de bir asgari ücretin üç, dört, beş katı, hatta daha ilerisi de kazanan arkadaşlarımız var şirkette.
Hı hı. Aslında Mesut, sen hala Almanya'daki aldığın eğitimin, o dil eğitiminin, o kültürün ekmeğini yiyorsun burada.
Aynen öyle.
Tabii.
Şimdi Türkiye'de okuyan,
Dil bilmesen sen burada ne yapacaksın yani?
ben Türkiye'de üniversitede okumuş olsaydım, mezun olmuş olsaydım, şimdi tabii branşına göre değişir ama alacağım rakam daha düşük olurdu. Yani şu anda benim Almancadan yediğim ekmek daha yüksek.
Hı.
Yani aldığım para daha yüksek, aldığım maaş daha yüksek.
Tabii sen ana dilin gibi Almancan var burada, onunla para kazanıyorsun.
Evet, onu da değerlendiriyorum Türkiye'de.
Mesut, son soru. Hiç pişman olduğun oluyor mu? Çünkü herkes oraya gitmek istiyor. Almanya'ya gitmek istiyor. Çocuklar bile yani. O vardı öyle bir röportajda. Bir kıza sordular, kız çocuğuna.
Şimdi şunun rahatlığını yaşıyorum. Ben istediğim zaman geri dönebilirim. Rahatlığı olduğu için pişmanlıktan ziyade sinirlendiğim oluyor. Bazen işlerim oluyor. Sistemi bilmediğim için. Teknoloji o kadar çok ilerlemiş ki burada, hani Türkiye'de bazen ayak uyduramıyorum. Yani her şey e, internet üzerinden yapılıyor.
<laughs>
Hatta bu konuda şikayetçiyim.
Evet.
Şu şekilde şikayetçiyim. Annelerimiz, babalarımız interneti kullanmasını bilmediği için bize muhtaç oluyorlar. Oğlum işte bir randevu al hastaneden, şöyle yap. Teknoloji o kadar çok ilerlemiş ki Türkiye'de. Ben Avrupa'dan gelmeme rağmen ayak uyduramıyorum bazen. Sinirleniyorum bazen de. Ama pişman olduğum olmadı yani, açık söyleyeyim. İşimden memnunum. Yaşadığım semtten memnunum.
Nerede?
Maltepe'de yaşıyorum. Güzel bir evim var. Yaşadığım yerden memnunum. Güzel bir işim var. Kendime ayırabileceğim çok zamanım var. Ben şu anda Almanya'ya geri dönecek olsam yapacağım iş gıda sektörü olacak. Yani tekrar bir gıda sektörü üzerine bir dükkan açarım, işletirim. O da haftanın yedi günü, yani gıda sektörü her zaman haftanın yedi günü çalışmak zorundasınız. Kendi işinizin başında olmazsanız iş yeri ilerlemez. Onun için de haftanın yedi günü çalışacak gücüm kalmadı açıkçası. Biraz da kendime vakit ayırmak istiyorum. Yaş da kırk üç oldu bu arada. Burada hayatımdan memnunum. Dönmeyi de düşünmüyorum. Allah dönmeyi nasip etmesin. Ama dönecek olursam da yani elimde bir fırsat var. Dönebilirim her zaman.
Mesut çok teşekkür ederim. Çok çok güzel ifade ettin kendini.
Ben teşekkür ederim. İnşallah iyi olmuştur yani, bilmiyorum ben <laughs> bu kadar konuşacağımı düşünmüyordum ama siz
Çok güzel oldu. Sen sen Türkçem, sen Türkçem yok falan diyorsun da Türkçen çok iyi ya. Çok güzel anlattın.
Yıldız Çağrı Merkezi tersine göç hikayelerini sundu.